Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, beklenilen altcoin videosu gelmiştir. Bugün yedi tane coin'u değerlendireceğim. Bunlar hangisidir? Chainlink, Ethereum, Dash, Bitcoin Cash, Litecoin, X R P ve B N B. Bunların analizini yapacağım. Daha çok majör coin'leri seçtim arkadaşlar. Şu an en popüler bunlar var gibi duruyor. Yani en çok bunların isteğini aldım. Ve arkadaşlar size sunmak istedim analizleri. Analize başlamadan önce şu duyuruyu da yapalım. Bu tarz altcoin videoları haftada bir gün geliyor, herkese açık. Katıl üyelerimiz hafta içi her gün bu videolardan faydalanıyor. Hatta daha detaylıca analizlere sahip oluyorlar diyerekten analize başlayalım. Şimdi arkadaşlar en son Chainlink analizimde ne demiştim? Yükseliş trendi hala devam ediyor. Yükselen dipler yapıyoruz, yükselen tepeler yapıyoruz. Denemek isteyen alsın dedik ve şu son dip altında gün kapatmadıkça bekle, bekleyebilir diye anlattık. Ve arkadaşlar oralardan da yükselişe geçti, görüyorsunuz. Şimdi ne olacak? Öncelikle arkadaşlar Chainlink'te önemli seviye şurası on iki nokta sıfır yedi dolar. Oranın altında gün kapanışı görmememiz lazım. Oranın altında gün kapatırsa arkadaşlar düzeltme daha, daha da sert gelebilir. Ama arkadaşlar son kalede burası. Eğer burayı da kırarsa on nokta otuz sekiz dolar oranın altında gün kapatırsa o zaman komple nakite geçilmesi gerekir diye düşünüyorum. O zaman alçalan dip yapmış olur. Yani şurası potansiyel dip arkadaşlar. Yani buradan yükseliş devam edebilir. Şu dibi baz alman lazım. Yani volatil bir ürün arkadaşlar. Bu coin'de öyle yüzde üç, dört, beş stoplu yapamazsın. Yani bayağı bir zararı göze alarak Chainlink alırsın. Yükselirken de aynı o şekilde kar elde edersin. Yani bunun bilincinde olarak Chainlink alabilirsin. Devam edelim. Bollinger bandına bir bakalım, orada durum nedir? Bakın günlük Bollinger bandı da üst bandı burası arkadaşlar. on üç nokta seksen dokuz. Orayı test edip duruyor kaçtır. Yükselişin devam etmesi için şöyle üzerinde gün kapanışı gelmesi güzel olur. Düşüş gelirse de arkadaşlar bakın M A yirmiyi takip edebilirsiniz. on iki nokta sıfır altı. Ekstra sert düşüşlerde de Bollinger alt bandımız on nokta yirmi üç ama arkadaşlar ne diyorduk? on nokta otuz sekiz altında gün kapatırsa nakite geçilmesi lazım. Bir de hareketli ortalamalara bakalım. Orada durum nedir?
Yani en son Chainlink videomda ne dediydim arkadaşlar? Bakın bunlar desteğimiz. Desteklere düştükçe toplayın diye anlattım, tamam mı? dört parça toplayabilirsiniz demiştim. iki parça toplamış oldunuz. Çünkü diğer desteklere düşmedi. Her destekten bir parça diye anlattım. Ve arkadaşlar şu son dip kırılırsa da nakite geçmen lazım diye tarif ettim. Aynen o şekilde. Diyelim buradan aldıysan on iki dolar yüzde on civarı kar yapmışsın. Yani analizimiz güzel çalışmış diyebilirim. Şimdi de arkadaşlar e, yükseliş devam edecek mi? Dediğim gibi şöyle on iki nokta bir altında gün kapatmadıkça potansiyel var. Tamam mı? Nerelere kadar gidebilir? Haftalığa bakalım. Bu arada haftalıkta da olumluyuz arkadaşlar. Chainlink'te yavaş yavaş M A on eğimi yukarı verdi. Bu çok güzel. M A yirmi birden desteğimizi aldık. Bunu haftalardır söylüyorum. Altında kapatmadıkça haftayı olumluyuz diye anlatıyorum. Ondan sonra M A on üzerinde hafta kapatırsak, diğer haftayı da kapatırsak olumluyuz diye anlatıyorum. Ve arkadaşlar potansiyel hedefi de ne diyorduk? on yedi dolar diyorduk arkadaşlar. Orası potansiyel hedef. on yedi doların gelmesi için arkadaşlar dediğim gibi desteği kırmaması lazım. Tekrar vereyim orayı. Şöyle on iki nokta sıfır altı dolar civarı arkadaşlar. Oran altında gün kapatmaması lazım. on yedi dolar hedefine ulaşması için. Şimdi e, Ethereum'a geçelim. Ethereum'de de yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Alçalan, e, yükselen tepeler, yükselen dipler bu şekilde gidiyor. Son videomda da dedim arkadaşlar. Ethereum alınır. Ben olumluyum Ethereum için diye anlattım. Son dip altında gün kapatmadıkça tutulur dedik. üç yüz seksen dolar altında gün kapatmadıkça tutulur dedik. Ve hedefinde üç yüz doksan dolar, dört yüz doksan dolar var diye anlattık. Şu şekilde anlatmıştım arkadaşlar. Dedim ki Bollinger üst bandı hedefimiz. Bakın arkadaşlar nokta atışı geldi. Ethereum'de dört yüz doksan dolar. Peki buradan yükseliş devam edecek mi? Edebilir arkadaşlar. Önemli olan haftayı dört yüz kırk yedi dolar altında kapatmaması. Bu olursa maalesef tekrar düşüşe geçer Ethereum. Bu olmadıkça da zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar üst seviyeleri. Bakalım hareketli ortalamalarda durum nedir? <clears throat> Yani aylıkta M A on bütün ortalamaları yukarı kesti. Bu çok olumlu arkadaşlar. Uzun ve orta vade için çok güzel bir sinyaldir.
Haftalığa bakalım. Haftalıkta da arkadaşlar olumlu olduğumuzu, M A yirmi bir üzerinde olduğumuzu söylüyordum zaten. Ve son hafta arkadaşlar e, haftalık kapanış son tepe üzerinde gelirse diye anlattık. Yükseliş devam eder. Bu da oldu. Şimdi arkadaşlar Ethereum alınır mı buradan? Alınabilir bir şartla. Ne diyorduk? Şu an son dip neresi? Burası arkadaşlar. Şöyle dört yüz kırk dolar altında gün kapatırsa nakite geçmen lazım. Yani yüzde on zararı göze alarak Ethereum alabilirsin. Ve arkadaşlar asıl önemli seviye dediğim gibi haftalıkta, oraya bir daha geleyim. Ee, neresi? Bu hafta için yani uzun vade Ethereum yatırımcısı üç yüz yetmiş dolar altında hafta kapatmadıkça bekleyebilir arkadaşlar. Hani ben bir sene iki sene tutacağım diyenler bu seviye arkadaşlar. üç yüz yetmiş dolar altında hafta kapatmadıkça hiç problem yok uzun vadede. Yani böyle dalga dalga yükseldiğini hesaplarsak arkadaşlar, yani diyelim dört yüz kırk dolar altında hafta kapatırsa yani bir M A ona tekrar düşüş gelebilir. Dediğim gibi ama M A yirmi bir kırılmadıkça orta ve uzun vadede problem yok arkadaşlar. Orayı takip edin, üç yüz yetmiş dolar. Buranın altında hafta kapatmaması lazım. Ethereum'de durum bu şekilde. Arkadaşlar son videomda e, Dash yükselmişti ve dedim ki tehlikeli arkadaşlar, dikkatli olun. Yani o zaman kapanış daha bu yeşil çizgi üzeri gelmemişti, tamam mı? O gün dedim ki yeşil çizgi üzerinde kapatırsa, diğer günü de kapatırsa bir ihtimal yükselebilir diye anlattık. Yani o kapanışlar gelince teyit edildi arkadaşlar bu kırılım ve ardından bir yükseliş daha geldi. Şimdi arkadaşlar günlükte M A onun bütün ortalamaları kestiğini görüyoruz. Dash için önemli seviye yetmiş beş dolar arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım, şu dibi baz alalım. yetmiş dört dolar altında gün kapatmadıkça tutulabilir. Tamam mı? Yani atıyorum buradan alıyorsun, yetmiş dört dolar altında gün kapatırsa nakite geçmen lazım. Bu şartlar altında alabilirsin. Peki yükseliş devam edecek mi? Bakalım arkadaşlar, öyle bir potansiyel var mı? Günlük Bollinger bandına bakıyoruz. Arkadaşlar gün bu şekilde kapanırsa bir düzeltme gelebilir diyor. Ama e, nasıl diyeyim, düzeltme bir, sadece düzeltme mi yoksa artık düşüşe mi geçecek? Bunu anlamak için dediğim gibi yetmiş dört dolar altında gün kapatması lazım arkadaşlar. Yani gün kapanmadı, şu kırmızı mum yeşile de dönebilir. Öyle bir durumda hedefler nere olabilir? Haftalığa bir bakalım.
Bakın arkadaşlar şu an haftalık M A yirmiyi zorlamış. Üzerine atmış. Eğer haftayı buranın üzerinde kapatırsa, diğer haftayı da kapatırsa arkadaşlar Dash'taki hedefim doksan beş dolar. Yani öyle bir hedef çizebilirim. De bu hafta daha kapanmadığı için henüz teyidi gelmedi. Atıyorum buradan sert giderse doksan beş dolara bilin ki satış yeridir şu an. Bir de ortalamalara bakalım. Evet, ortalamalardan da M A elli beşten satış yemiş arkadaşlar. Bu güzel değil. Yani bir de M A yüzümüz var. Orada önemli. seksen sekiz dolar. Bakın M A yüzü kıramıyor bayağıdır. Yani bakayım çok uzun zamandır iki sene olacak kıramıyor arkadaşlar. Öyle önemli bir direnç. Bakın onun bulunduğu seviye seksen yedi dolar arkadaşlar, tamam mı? Şöyle seksen sekiz üzeri hafta kapatırsa, diğer haftayı da kapatırsa o zaman yükseliş hızlanır arkadaşlar. Bu olmadıkça oralardan dönüş gelme ihtimali var. Burası da potansiyel dönüş yeridir. M A elli beş de çok güçlü bir dirençtir. O da seksen iki nokta altmış beş dolar arkadaşlar. Yani kısacası yükseliş gelirse takip etmeniz gereken seviye şöyle seksen iki nokta sekiz dolar ve seksen sekiz dolar arkadaşlar. Bunlar önemli dirençlerdir Dash'ta. Gelelim Bitcoin Cash'e. Orada durum ne? Arkadaşlar Bitcoin Cash'te hala olumsuz bir görüntü görüyorum. Yani Bitcoin o kadar yükselmesine rağmen Bitcoin Cash yani düşüş bile yaşamış yani dolar bazında. Çok kötü. Yani pek sevdiğim bir coin değil açıkçası. Yani şurada bakınca bir boyun çizgisi var burada. iki yüz kırk dolar arkadaşlar. Yani son videomda da demişimdir Bitcoin Cash analizimde iki yüz kırk dolar önemli destek diye. Yani iki yüz dolar, bakın şuralarda direnç, buralarda destek. Ora kırılırsa arkadaşlar bir obo formasyonu olabilir. Daha da sert düşebilir Bitcoin Cash. Yani alacağım diyorsan yani şöyle iki yüz kırk dolar altına gün kapatmadıkça alıp deneyebilirsin. Yani fazla zarar da yazmaz. Şu an iki yüz kırk dokuz dolarda mesela hala hareketini yapmamış. Yani iki yüz dolar altına gün kapatmadıkça tutabilirsin gibi görüntü var şu an. Bir Bollinger bandına bakalım, orada durum nedir? Bakın alt banttan desteğini almış, yükselişe geçmiş. Eğer yükseliş sert gelirse bakın arkadaşlar iki yüz yetmiş dolar önemli direnç. Şöyle M A yirmi üzerinde tutunsa, Bollinger bandını da yararsa arkadaşlar dışa doğru, o zaman hedef nere olabilir? Yani şöyle hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Bollinger bandını kapatak.
Yani çok yakın birbirine ortalamalar arkadaşlar. Yani fazla kar potansiyeli yok şu an. iki yüz altmış dolarda bir direnç var. Ve arkadaşlar iki yüz yetmiş beş dolarda bir direnç var. Yani en fazla yüzde on gider gibi duruyor. Orayı da kırarsa yani şu seviyeler üç yüz dolarlar hedef olabilir arkadaşlar. Ama bunun için öncelikle iki yüz yetmiş sekiz dolar üzeri hafta kapatacak. Diğer haftayı da kapatacak arkadaşlar. O zaman belki de potansiyel olarak üst bandında yarıp geçebilir. Bir de aylığına bakalım bu ürünün. Şöyle ortalamaları kapatalım. Bakın aylıkta da Bitcoin Cash M A yirmiyi kıramıyor bir türlü. Kırmaya çalışıyor. Yani arkadaşlar bir üzerinde kapatıyor, bir altında kapatıyor. Pek güven vermiyor açıkçası Bitcoin Cash. Grafik tanımıyor bu ürün. Yani çok ters köşe yapmışlığı var. Aylıkta da tepe, alçalan tepe, alçalan tepe ve yatay dipler var arkadaşlar. Bu da yani alçalan üçgen formasyonu. Yani bu da düşüşe işaret aslında. Ama arkadaşlar boğa e, sezonu gelirse altcoin'leri de atıyorum ters çalışabilir. Ama hala olumsuz bir görüntü var. Yani Bitcoin Cash illa alacağım diyorsan tekrar gideyim o günlük grafiğe. iki yüz kırk dolar altında gün kapatmadıkça alıp şansını deneyebilirsin. Bitcoin Cash'te durum bu. Gelelim Litecoin'a, orada durum ne? Litecoin'de de arkadaşlar son Litecoin analizimde de söylediğim gibi yükseliş trendi devam ediyor, bozulmadı. Alçalan dip yapmadıkça deneyebilirsiniz diye anlattım. Yani buradaydı tahminim, elli sekiz dolarda mı neydi? Dedim ki elli üç dolar altında gün kapatmadıkça alıp tutabilirsin. Tamam mı? Diyelim dinlediysen, buradan aldıysan elli sekizden bakın arkadaşlar yetmiş yedilere kadar gitmiş. Yani çok güzel kar bırakmış. Peki şimdi ne olacak? Arkadaşlar artık burayı baz almanız lazım. Neresi ora? altmış iki dolar. altmış iki dolar altına gün kapatmadıkça yükseliş trendi bozulmuş olmaz. Peki e, yükseliş devam edecek mi? Bir ortalamalara bakalım. Günlükte olumlu arkadaşlar. İlk ortalama M A on. Oraya bir geri çekilme gelirse tepki alabilir. altmış beş nokta on altı dolar bugün için. Yarın da atıyorum altmış altı dolar seviyelerinde olur. Her gün biraz yükselir bu. Yani bugün için bulunduğu seviye burası. Haftalığa bakalım. Bakın arkadaşlar haftalıkta dedim ki yani Bitcoin Cash'te pardon Litecoin'de potansiyel hedef haftalık M A iki yüz diye anlattım. Ve oraya geldi arkadaşlar. Şimdi haftayı arkadaşlar böyle, böyle kapatırsa, diğer haftayı da böyle kapatırsa yani M A iki yüz üzerinde, o zaman arkadaşlar çok sert yükselişler gelebilir Litecoin'de. Ama bunun teyidini iki hafta sonra alabiliyoruz maalesef. Buradan tekrar düşüşe geçer ve haftayı altında kapatırsa kırmış olmuyor. Yani bizim için önemli olan üzerinde kapatması, sonra yeni açılacak mumu da üzerinde kapatması lazım tam şekilde arkadaşlar. O zaman teyit etmiş oluruz. Bunu yapamazsa tekrar düşeceği seviyeler işte altmış üçler, altmış ikiler. Oralar ilk destek olur.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, bunun ipucunu nereden yakalarız? Günlüğe alalım bir daha. Şurası arkadaşlar. Şöyle altmış iki dolar altında gün kapatmadıkça problem yok gibi duruyor. Litecoin'da durum bu. Yani buradan alınır mı? Ben olsam almam. Çünkü stop seviyesi biraz derinde. Yani göze alıyorsan yüzde altmış iki dolar, e, altmış iki dolar altında gün kapatırsa nakite geçmeyi göze alıyorsan buradan al. yüzde ondan fazla zarar ettirebilir. Yani karar senindir. Riski göze alıyorsan alabilirsin. Devam edelim. X R P arkadaşlar. X R P ters köşe yapmayı seviyor. Bakın bu mesela günlükte şurada ikili tepe yapar gibi oldu. Tamam mı? Boyun çizgisini de kırdı atıyorum. Alçalan dip de yaptı. Bakın ardından yükselişe geçti. Yani X R P böyle bir coin arkadaşlar. Bu uzun vadelik coin. Her zaman diyorum. Hatta e, izlemeden alsat yapma adlı videom var. Orada bizzat diyorum ki X R P uzun vade alınır. Link alacağını X R P al diye anlatıyorum örneğin. Yani dinleyen olduysa ve tutuyorsa uzun orta vade şu an çok güzel karda. İlerleyen zamanlarda atıyorum seneye bence X R P çok güzel yerlere gelecek arkadaşlar. Yani bu günlük al sat coin'i için pek uygun görmüyorum ama orta uzun vade için iyi bir coin'e benziyor. Yatırım tavsiyesi olmasın. Bakalım ne olmuş, nereye yükselmiş, kısa vade ne olabilir? Arkadaşlar şu an Bollinger Bandı'nın dışında hareketler devam ediyor. İğnesini bir önceki mumun altına atmış. Bu pek olumlu değil. Ama gün kapanışına bakalım nasıl gelecek. Ee, bir de ortalamalara bakalım, orada durum nedir? İlk desteğimiz arkadaşlar sıfır nokta yirmi yedi dolar bugün için. Yarın atıyorum yirmi yedi otuz olur. Ondan sonraki günde yirmi yedi elli öyle öyle gider. Ama bugün düşüş gelirse ilk destek sıfır nokta yirmi yedi dolar ve önemli seviye arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş dolar. Onları takip edebilirsiniz. Bir haftalığa gidelim. Hmm, ortalamaları kapatalım. Yani haftalıkta çok önemli dirence gelmiş. Burası arkadaşlar Bollinger üst bandı. Tamam mı? sıfır nokta otuz bir dolar. Yani yükseliş devam eder mi buradan? Olabilir arkadaşlar. Mesela orta ve uzun vade için sıfır nokta yirmi üç yedi altında hafta kapatmadıkça orta ve uzun vade hiçbir problem görünmüyor bu üründe. Yani, e, potansiyel var. Şimdi şu seviyenin önemli olduğunu görüyoruz tepelerden dolayı. Şöyle yapalım. sıfır nokta otuz otuz bir dolar diyelim arkadaşlar. Oran üzerinde hafta kapatırsa ve tutunursa arkadaşlar ralliye başlayabilir X R P. De şu an bunun teyidini daha alamadık. Yani orta vade, uzun vadede durumu bu şekilde. Bir de aylığına bakalım bunun. Neticede geçmiş verileri olan bir coin. Aylıkta da önemli.
Bakın aylıkta da M A yirmi birin üzerine atmış. Eğer kapatırsa olumlu olur arkadaşlar. M A on eğimi yukarı yönlü çevirmiş. Bu da güzel. Yani aylıkta da sıfır nokta yirmi üç altında ay kapatmadıkça uzun vade için bir problem yok. Eğimi yukarı vermiş gibi duruyor arkadaşlar. Bir de Bollinger Bandına bakalım. Son olarak eğer arkadaşlar ay kapanışı böyle gelirse, diğer ayda bu seviyelerde gelirse hedefinde belki de sıfır nokta otuz sekiz otuz dokuzlar olabilir diyor X R P. Ama Bitcoin çok yükseldi arkadaşlar. Ani bir düşüş gelirse e, altcoin'ler de ezilebilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Gelelim B N B'ye. B N B çok güzel bir coin arkadaşlar. Binance'ın kendi coin'udur. Yani orta uzun vadelik bir coin'dur benim görüşüm. Yatırım tavsiyesi olmadan, ama bir türlü harekete geçemiyor. Demek ki Binance'ın kurucusu henüz harekete geçmesini istemiyor. Böyle fake iğneler var görüyorsunuz. Çok derin iğneler atıyor sürekli. Ama biz şu kalın bölgeyi baz alacağız arkadaşlar. Şimdi buradan alırsan B N B, son dip bura arkadaşlar yirmi altı nokta sekiz dolar. Oranın altında gün kapatmadıkça şansını deneyebilirsin. Tamam mı? Yani alıp tutabilirsin. Oranın altında gün kapatırsa nakite göç-, geçmeni öneririm açıkçası. Bir Bollinger bandına bakalım. Bakın bir daralma var. Bir patlama gelecek, az kalmış. Bunu da görebiliyoruz. Yani hiç olmadığı kadar daralmış B N B. Bakayım. Yani bir yıl geçti hala o kadar dar bir yer görmedim. Yani arkadaşlar çok daralmış. Bir patlama gelebilir. Yani belki yukarı gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Şu an M A yirmi üzerinde olduğunu görüyoruz. Bugünü de üzerinde kapatırsa yukarı patlama ihtimali var arkadaşlar. Yani B N B alınır mı? Alınabilir. Ne diyorduk? yirmi altı nokta sekiz altında gün kapatırsa nakite geçmen lazım. Ve arkadaşlar tekrarlayayım. Bitcoin çok sert düşerse bu ürün de ondan etkilenebilir. Bir de haftalığa bakalım, orada durum nedir? Şöyle haftalık. Haftalıkta da M A yirmi üzerindeyiz. Bu güzel arkadaşlar. Hala dokunmamış oraya. Yani belki bir iğne gelir yirmi beş nokta otuz üçlere. Ama arkadaşlar buradan yükselişe geçerse de bakın hedefinde otuz üç dolarlar var gibi duruyor. Bu ilk hedef. Yani nasıl diyeyim? Bant da daralıyor yavaş yavaş. Belki de güzel günler yakındır B N B için. Bir de hareketli ortalama bazında bakalım. Orada da arkadaşlar ne görüyoruz? M A on altında haftayı kapatmış. Şu anda da altında duruyor. Yani olumlu değil haftalıkta. Olumluya dönmesi için M A on üzeri hafta kapatması lazım. Tamam mı? Yani bu olmadıkça tekrardan M A yirmi bire düşmek isteyebilir. yirmi beş nokta otuz üç dolar bu hafta için. Haftaya da atıyorum yirmi beş nokta yedi dolar falan olabilir. Yani ya oraya düşünce alabilirsin.
Ya da arkadaşlar şu haftalık kapanış yirmi sekiz nokta altı dolar üzeri gelirse, diğer haftada gelirse o zaman deneyebilirsin. Ve potansiyel ilk hedefin atıyorum bura olur. otuz üç dolarlar. Haftalık kapanışta otuz dolar üzerinde, otuz bir dolar üzerinde gelirse de yükselme potansiyeli güçlenir bu ürünün. Yani arkadaşlar e, kısacası durum bu şekilde bu coinlerde. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.